Sizlerle birlikte zombi ayaklanması oynayacağız. Hadi yüzüme koyayım, öyle başlayalım. Ben niye bu kadar? Arkadaşlar neden artık neden daha az geldiğini söyleyeyim mi arkadaşlar videoların? Neden? Çünkü artık zamanlar olmuyor. Kimse like atmıyor. Kimse abone olmuyor. Ama artık çekiyoruz. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Devam edelim arkadaşlar. Giriyor. Arkadaşlar mavi yanında hemen şurada. Şurada. Arkadaşlar şuradan alttan hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk bence bir bunu oynayalım. Şu kırmızı olan valla ne yazıyor ben de bilmiyorum. He, 25 seviye lazımmış. Ne yapacağız? O zaman hard moda girelim. Ona da giremiyoruz. O zaman normal moda gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Ay yukarıda. Eğer bu oyunu biliyorsanız like atın. Bilmiyorsanız abone olun. Hi hi hi. Oh. Hoş. Arkadaşlar maaş burada dedim ben size. Burada mıymış? Buradaymış. Hi hi hi. Modlar şurada. Ya girip bir şey gireceğim ya, hadi. Allah Allah. Hadi. Modlar değil. Hadi başla. Allah Allah. Ha şuradan. Bak. Bundan sonra oynarız. Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar çok kasıyor. Ne oluyor burada? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Zombi dünya. Aa, yediler beni, yediler. Vallahi yediler. Arkadaşlar bu ne? Bomba atsam daha iyi. Arkadaşlar nükleer bomba. Alın size bomba. Sen de ye bir tane. Allahu Ekber arkadaşlar. Arkadaşlar bence kaçalım. Arkadaşlar bu ne? Siz ne yaptınız la? La. Şuna takıldım. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar, ben direkt kaçıyorum. Ben direkt kaçıyorum. Kaçamıyorum. Arkadaşlar kaçamıyorum. Arkadaşlar bu ne? Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bomba atıyorlar. Lan yardım et. Sana yardım edeceğim. Gel buraya lan, kaçma lan, yardım edeceğim lan. Mal öleceğim. Ya yardım edeceğim, yardım. Gel gel. Vallahi yardım edeceğim. Lan bir dur, ölmüşsün. Öleceksin oğlum, öleceksin.
Hayır yardım. Dedim ben sana. Dedim. Allah ben de öleceğim. Aha ben de öleceğim. Ben de gidiyorum ya. Arkadaşlar ben ölüyor muyum şu an? Çünkü silah değiştiremiyorum. Hı. Lan bana yardım eden yok mu? Öldüm. Çok belli öldüm. Ondan ben nükleer bombayı çıkartıyorum. Nükleer bomba. Dünya patladı. Sen ne yapıyorsun ya? Yaramaz. Arkadan sinsice gelmiş ya. Yaramaz. Hadi arkadaşlar şuradan zıplayın. Kaç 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 kaç. Bomba düşüyormuş buraya. Benim yapacağım. Kaç kaç kaç. Kim gelmiş bomba atıyor? Ha işte benim bilmiyor böyle. Maş abone olup like atın desene. Abone olup like at. Oo, boya geliyorlar arkadaşlar. Bu ne böyle? Bunlar bomba süresi kur. Arkadaşlar yardım. Aa! Bana yardım eden yok mu dayı? Yardım eden yok. Oo, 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 ben öldüm. O belli. Lan bana yardım eden yok mu? Lan bana yardım eden yok mu lan? Birisi yardım etsin bana. 31 saniye sonra öleceğim. Ya biriniz yardım etsin ya bana, ölmüşüm şurada. Lan bana dalıyorlar bir de. Bana dalmayın, ben öldüm zaten. Herhalde öleceğiz. Hepimizi kimse de kurtarmıyor. Bir tane bomba atalım. Abi beni kurtar abi. Abi. Lan. Oğlum bu zombiymiş, nasıl zombi? Arkadaşlar bu bossmuş. Lan bir tek hayatta ben mi kaldım, kimse yok. Herhalde ben de 14 saniye sonra öleceğim. Ben şimdi öldüm. Arkadaşlar 9 saniye kaldı ölmem için. Son nefesini şurada ver. Sen üstüne. Leş koksun sana. Nereye gittin lan? Hah, son nefesi. Bir.
Öldüm ya. Arkadaşlar bir daha oynayalım. Oyna. Şöyle oyna şeyine tıklayacağım. İşte yaramaz maviş. Bu arkadaşlar bu benim en sevdiğim harita da. Değil. Bir tane çok sevdiğim bir harita var da o. Ya arkadaşlar tek ben varım bu arada oyunda şu an. Yani tek ben zombilerle savaşıyorum. Oğlum marketlikten çıkmış bu ne? Ha, şuradan çıkalım. Anam zombi geliyor. Sen var ya gel lan buraya. Oğlum harbiden oyunda tek ben varmışım. Şu an. Aa, orada bir kişi var. Lan bu ne oğlum, sürüne sürüne. Fakir. Nerede sürünüyor? Sen de gel lan. Hadi lan. Pu pu pu. Allahu Ekber. Kaçın. Bence biz kaçalım yoksa yapacağız. Erkekler kaçmaz. Neredesiniz lan? Ya al lan sana. Oo, bir de bak. Karşılık gösteriyor lan. Al. Sen de gel. Al. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel iskelet kafa. Sen de gel ikinci iskelet kafa. Ne oldu lan? Öldünüz mü? Ha. Bu ne? Model 15 4'tür. Sen kime vuruyorsun lan? Bana. Kaç oğlum lan, canımız çok az. Aha ölüyorum. Ölüyorum abicim. Abi bana yardım edin abi. Abi bana yardım edin. Abi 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 kimse yok mu abi? Abi yardım edin bana, bak orada yeşil noktalılar. Abi ben ölüyorum burada. Yardım etsenize 30 saniyede. Arkadaşlar ben burada sıkıştım. Abi bir yardım etsenize. Ben kaldım burada. Abi yardım edin. Abi abi. Abi bana yardım edin abi. Abi. Abi bana yardım edin. Abi. Abi ben buradayım. Bak ben onu öldürürüm abi. Abi bana yardım et abi. Abi bana bak ben varım abi. Abi ben varım, bana yardım et. Abi. Abi çok teşekkürler ama o ses neydi ya, patlama sesi. Heh. Şunları da bir hepsini öldürelim. Anam yanlış yere gittik.
Ha, ikinci tur bizde. Şunu şunu alalım, şunu alalım. Al onu. Aldım. Ben aldım değil mi lan? Lan. O almış. Niye çalıyorsun lan benden? Çipa. Oo, oradan bayağı geldi. Siz gitmediniz mi lan? Sana hatta verin. Oo bak bak bak. Tiplere bak. Geliyorlar. Oğlum buradan da sıkabiliyormuşuz la. Oyunun mantığı çok kötü. Adam öldü. Beyler adam öldü. Ya ne sıkıyorsun lan bana şöyle? Gel lan buraya zombi. Zombi? Sen mi patlattın? Arkana bak arkana. Arkana bak arkana. Arkan dolu. Lan ne oluyor? İşte şimdi sen de bir uy. Onunu kim vurdu lan beni? Kim vurdu beni orada? Ne? Back on ayır. Nasıl? Oy. Görmüş gibi tipsiz. Oy. Ya patlatmayın artık şunları. Ben öldüremeyecek miyim? Ben hiçbir şey yapamayacak mıyım ya? O zaman videoyu bitirelim. Şuna da bir can verelim de. Hadi. Allahu Ekber. Aha ben öldüm herhalde. Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmişizdir. Lan. Gelme lan gelme. Bir videomuzun daha sonuna gelmişizdir. Bu içerik... Oğlum gelme lan, bir video kapanışına izin vermiyorsunuz. Arkadaşlar. Öbür videoya kadar lütfen bu videoya 10 like istiyorum. 10 like. Ve bir abone. Bu videoda lütfen arkadaşlar. Lütfen, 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 lütfen. Tamam. Yok değil mi? Hemen sessizce bitirelim. Bye bye.